Biz her cuma günü kaçak yapıların tespiti, denetlenmesi, uyarılması ve mühürlenmesi ile ilgili yoğun bir çalışma sahada olduğumuz gün, her cuma günü. Hem zabıtalarımızla birlikte hem imardaki arkadaşlarımız her cuma günü kaçak yapı denetlemesi yapıyorlar. Bunun haricinde bize gelen şikayetleri anında değerlendiriyoruz. İlk önce gidiyoruz, uyarıyoruz. Daha sonra uyarılar göz önünde bulundurulmuyorsa mühürlüyoruz. Baktık ki mühür fevki yapıldı, savcılığa suç duyurusunda bulunuyoruz. Biz geldiğimizden beri ben iddialı konuşuyorum, belki de son 5 senedir yapılan mühürleme kadar biz şu 6-7 ay içinde mühürledik, para cezası vurduk, savcılığa suç duyurusunda bulunduk. Biz bunun üzerine gideceğiz. Yani Ardeşen'deki kaçak yapılaşmanın önlenmesiyle ilgili her türlü belediye yetkisini kullanacaktır. Ben buradan vatandaşlarımızı da uyarıyorum. Sonuçta herkes bu kaçak yapıdan, görünümden şikayetçi oluyor. Bu şikayetçi olduğumuz yerde ya bir metrekare daha fazla olsun, bir metrekare, bir metre daha yüksek olsun. Bu çok ahlaki bir düşünce değildir. Bizi de zor durumda bırakmasınlar, kendileri de zor durumda kalmasınlar. Hem mühürlüyoruz hem para cezasını uyguluyoruz. Ve devamında da eğer inşaat devam ederse de savcılığa suç duyurusunda bulunuyoruz. Bizim yapmak istediğimiz en son iştir. Ama kesinlikle de hiçbir yeri de es geçmiyoruz. Hiçbir yeri de. Hele bize şikayette bulunan yer olursa, hele vatandaşın böyle gözüne batacak bir yer olursa kesinlikle bu işle ilgili uygulamamızı çok rigid bir şekilde yapıyoruz. Ve Ardeşen'in tüm imarının uygulandığı yerde bu uygulamalar devam ediyor. Dediğiniz o bölgedeki uygulamada bunlardan bir tanesidir. Biz üzerimize düşeni yapıyoruz. Resmiyet neyse onu yapıyoruz. Hiç kimseye de ayrım yapmıyoruz. Hiç kimseye ayrım yapmadık. Hiç kimse diyemez ki Hakan Bey burada buna farklı bir uygulama yaptı, buna farklı bir uygulama yaptı. Ve bu uygulamalarımızı da açık söyleyeyim, kendi eşimiz, dostumuz, arkadaşımız, yani konuştuklarımın birçokları da diyalogumuz var. Ya esnaflıktan, ya siyaseten, ya komşuluktan, ya akrabalıktan. Ama ben adaletli bir şekilde bunun uygulamasını bundan sonra da yapacağım.